Yanar o gözlerim kısık ateşine. Vururum en dibe ödeşelim diye. Nöbet değiş her gece bin omuzuma. Dertten kalelerim üzerime yine yıkılır. Bunu sonra da konuşuruz ama bir sonuca varamadım, düşüyorum dara. Kırık kolum kanadım, hudutlarım yaralı. Karşımda görsem yanılsama sanarım. Artık sıkıldım olmazdan. Yok imkansızları denemem daha fazla. Gelmesin üzerime daha fazla. Hep karanlık ışıktan daha fazla. Yalanlar doğrudan daha fazla. İçim alamaz bunları daha fazla. Ateş sarsa da daha çok yakamaz ya. Bana yaramaz konuşma daha fazla. Daha fazla. Yalanlar doğrudan daha fazla. İçim alamaz bunları daha fazla. Ateş sarsa da daha çok yakamaz ya. Yaramaz konuşma daha fazla. İmkansızları dene daha fazla. Gelmesin üzerime daha fazla. Karanlıklar ışıktan daha fazla. Kırıntına muhtaç yine düşüyorum, basamadı ayaklarım yere. Kenetlendi ruhum sana, kuruntum sarar. Çıkıntı olduğum boşluklara, bağımlı oldum zor durumlara. Açıldığım okyanus, boğulduğum dere. Oldukça zengin gönlüm, o yüzden servetim bir türlü sığmadı cebe. Sıkıldım olmazdan, imkansızları denemem daha fazla. Gelmesin üzerime daha fazla. Hep karanlık ışıktan daha fazla. Artık sıkıldım olmazdan. Yok imkansızları denemem daha fazla. Gelmesin üzerime daha fazla. Hep karanlık ışıktan daha fazla. Yalanlar doğrudan daha fazla. İçim alamaz bunları daha fazla. Ateş sarsa da daha çok yakamaz ya. Bana yaramaz konuşma daha fazla. Daha fazla. Yalanlar doğrudan daha fazla. İçim alamaz bunları daha fazla. Ateş sarsa da daha çok yakamaz ya. Yaramaz konuşma daha fazla. İmkansızları dene daha fazla. Gelmesin üzerime daha fazla. Karanlıklar ışıktan daha fazla.